Şansın insanların yüzüne ne zaman güleceği belli olmuyor. Bazen umutsuzluğa düştüğünüzde artık hiçbir şeyin iyiye gidemeyeceğini düşündüğünüz anda hayat değişebilir ve şans yüzünüze gülebilir. Tıpkı videomuzda bahsedeceğimiz 83 yaşındaki bu adam gibi. Ferran Nafe, Peru'da yaşayan 83 yaşında bir evsiz. Yaşlı adamın tek çabası karnını doyurmak ve yatacak güvenli bir yer bulmak. Kısacası hayatta kalabilmek. Yaşlı adamın içler acısı haline dayanamayan mahalleli ise sonunda yaşlı adam için bir araya gelmiş. Mahalleli bir araya gelerek bu yaşlı adam için bir şeyler yapmaya karar vermiş. İlk olarak onu temizleyerek işe başlamışlar. Ardından kiliseyi devreye sokarak Luciano için kalacak yer, para kazanabileceği küçük bir iş ayarlamışlar. Tüm bunların ardından Luciano'nun hayatı 83 yılın ardından tekrar bir düzene kavuşmuş. Yaşlı adamsa komşularının desteğiyle yeni ve güzel bir hayatı olmasına çok mutlu olmuştur. Komşularına kendisine yaptıkları için minnettar olan yaşlı adamın son hali ise neredeyse tanınmayacak halde. Tıraş olan, temizlenen, tedavi olan ve eski sağlığına kavuşan 83 yaşındaki Chuma'nın eminiz ki hayatının sonuna kadar mutlu ve benzersiz bir hayatı olur. Şansı dönen sadece 83 yaşındaki Don Luciano değil. 35 yıl sokaklarda yaşayan Raimundo Arruda'nın da hayatı yıllar sonra inanılmaz derecede değişmiş. Şalla Monteiro isimli bir kadına şiir veren bu adamın hayatı bu andan itibaren yön değiştirmiş. Şalla bu yeni arkadaşı için bir şeyler yapmaya karar vermiş ve şiirlerinin yer aldığı bir Facebook sayfası açmıştır. Geçen zaman sayfanın da Raimundo'nun da popülaritesini arttırmış ve bir gün Şalla'ya hiç beklemediği birinden mesaj gelmiş. Yıllardır abisini arayan bir adam onu, yani Raimundo'yu nihayet bulduğunu söylemiş. Böylece Raimundo kardeşine kavuşmuş. Raimundo şimdi ailesinin yanında. Onu seven ve çokça özleyen insanlarla beraber. Üstelik hayalini kurduğu kendi şiir kitabının basılmasına az bir süre kalmış. Jose Antonio adındaki evsiz adamın yaşadığı değişim de kesinlikle görülmeye değer. İspanya'da yaşayan Jose Antonio adındaki evsiz adam bölgedeki yerel bir kuaför tarafından davet edilmiş ve birkaç makas dokunuşu, biraz bakım ve yeni kıyafetler sonucunda Jose Antonio kendini tanıyamamış. Mahallenin sevilen abisi Jose düşük bir ücret karşılığında şehrin ana caddesinde arabaların park edilmesine yardımcı oluyormuş. Sokaklarda 25 sene geçiren ve Palma halkı tarafından Josete olarak da bilinen Jose, mahalle kuaförünün sahibi Salva Garcia tarafından tanınmayacak bir hale gelmiştir. Elbette bu dönüşüm iyi anlamda gerçekleşmiş. Sakalları kesilerek şekil verilen adamın saçları daha koyu kahverengi bir renkle boyanmış.
Bunun nedeni ise daha genç bir görünümün onun iş bulmasına yardımcı olabileceğinin düşünülmesi. Bunun dışında Jose yeni bir beyaz gömlek ve kırmızı pantolon giymiş. Kendini ayna karşısında gören Jose ise duygusal anlar yaşamış ve kendisini tanımakta epey zorlanmış. Jose'nin yaşadığı değişim inanılmaz olmuş ve yaşlı adam bunu sevinçle sokaklarda koşarak kutlamıştır. İsmi bilinmeyen bir şirketten bu zamana kadar destek alarak hayatını sürdüren Jose, gazetecilere ise bu sadece bir değişim değildi, hayatımı değiştirdi demiştir. Yerel halksa onun kim olduğunu anlayabilmek için ilk defa bakmış ve övgü dolu sözler söylemişler. Umarız bu değişim Jose'nin hayatını kökten değiştirir ve hak ettiği yaşama artık kavuşur. Öyle değil mi? Videomuzun sonuna geldik. Her insan maalesef ki becerilerini geliştirme ve iyileştirme konusunda eşit şansa sahip değil. Ama bu şansa sahip olmamaları olmayacakları anlamına da gelmez. Öyle değil mi? Videomuzda evsizler ve onların değişen hayatları ile ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.